Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda incecik yumuşacık hamuru lezzetli iç harcıyla patlıcanlı gözleme yapıyorum. Evdeki olan malzemelerle pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz balon gibi kabaran bu nefis gözlemeler için sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Gözlememin yapımına öncelikle iç harcını hazırlayarak başlıyorum. Uygun bir tencereye ocağa alıp yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yemeklik olarak doğradığım bir kuru soğanı da tencereme alıyorum. Karıştırıp soğanlar yumuşayıp hafif diriliğini kaybedip rengi değişene kadar kavuruyorum. Tarifimde üç dört tane yeşil biber, bir tane kapya biber kullanıyorum. Biberleri de ince doğrayarak tencereme alıyorum. Karıştırıp biraz yumuşayana kadar soteliyorum. Bu arada tarifimde kullanacağım iki tane patlıcanı aralıklı olarak soyup mini küpler halinde doğrayıp tuzlu suda bekleterek hazırladım. Yıkayıp sularını süzdürdükten sonra patlıcanları da tencereme alıyorum. Yeterli miktarda tuz ilave edip karıştırarak tenceremin kapağını kapatıp sebzeler yumuşayana kadar pişmeye bırakıyorum. Ben iç harcımı hazırlarken su ilavesi yapmıyorum. Kısık ateşte sebzeler suyunu salarak pişiyorlar. Bu şekilde iç harcımız çok daha lezzetli oluyor. Sebzeleri ezmeden arada bir karıştırarak sebzeler yumuşayana kadar pişiriyorum. Bu iç harç çok lezzetli oluyor ama isterseniz bu gözlemeleri farklı iç harçları hazırlayarak da yapabilirsiniz. İç harcım yeterince piştikten sonra damak tadına göre baharatlarını da ekliyorum. Baharat olarak pul biber ve karabiber kullanıyorum. Sizler istediğiniz ve yakışacağını düşündüğünüz baharatları kullanabilirsiniz. İç harcımı ocaktan alıp soğumaya bırakırken gözleme hamurumu hazırlamaya geçiyorum. Yoğurma kabıma bir buçuk su bardağı ılık su alıyorum. Yeterince tuz ilave edip karıştırarak tuzun erimesini sağlıyorum. Azar azar un ilavesi yaparak hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Gözlemeler için yumuşak, ele yapışmayan bir hamura ihtiyacım var. Her zaman olduğu gibi azar azar un ilave ederek hamurumu yoğuruyorum. Unun markasına, kalitesine göre alacağı un miktarı farklılık gösterebilir. Hamurum toparlandıktan sonra bir müddet daha yoğurarak özlü bir hamur elde ediyorum.
Güzelce yoğurmuş olduğum hamurumu tezgah üzerine alarak bir iki dakikada tezgah üzerinde yoğuruyorum. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak açarken gözlemelerimiz de o kadar kolay açılacaktır. Yoğurup toparladığım hamurumu hiç bekletmeden bezelere ayırıyorum. Bu ölçülerdeki hamurdan sekiz adet gözleme elde etmeyi planlıyorum. Bezelerin boyutunu bezeleri açacağınız tezgaha ve gözlemeleri pişireceğiniz tavanın boyutuna göre ayarlayabilirsiniz. Parçalara ayırmış olduğum hamurumdan eşit büyüklüklerde bezeler elde ediyorum. Hazırlamış olduğum bezelerimi un serptiğim tepsiye alıp üzerine örterek on beş yirmi dakika dinlendiriyorum. Bu şekilde hamur kendisini salacağı için çok daha kolay açılacaktır. Bezelerin üzerinin kurumaması için hava almayacak şekilde örtmeye özen gösteriyorum. Dinlenen bezelerimden bir tanesini un serptiğim tezgaha alıp açmaya başlıyorum. Bezelerimi açarken öncelikle altına ve üstüne bol miktarda un aldıktan sonra açıyorum. Daha sonra fazla un kullanmadan gerektikçe az miktarda un kullanarak açmaya özen gösteriyorum. Açtığımız yufkalar çok fazla unlu olursa pişme aşamasında yanacağı için lezzetini ve görüntüsünü etkileyecektir. Bunun için fazla un kullanmadan ancak yapışırsa az miktarda un kullanarak yufkalarınızı açmanızı tavsiye ederim. Gözleme yufkalarınızı açarken merdane veya oklava hangisi kolayınıza geliyorsa kullanabilirsiniz. Sadece un, su, tuz kullanarak hazırladığımız bu hamurla gözlemeler pratik ve çok lezzetli oluyor. Bu gözlemeleri istediğiniz iç harçla hazırlayabilirsiniz. Ancak daha önce denemediyseniz patlıcanlı gözlemeyi de denemenizi tavsiye ederim. Ne kadar lezzetli olduğuna inanamayacaksınız. Gözleme yufkamızı çok ince açmaya gerek yok. Bu büyüklükte ve bu kalınlıkta açmamız yeterli. İç harcını yufkanın yarısına gelecek şekilde üzerine alıyorum. Ben bugün gözlemelerimi hazırlarken biraz da kaşar rendesi kullanmak istedim. Kullanmasanız bile her haliyle çok lezzetli oluyor. Ama kaşar lezzetine lezzet katıyor. Kaşar rendesini de üzerine serptikten sonra yufkanın diğer yarısını iç harcın üzerine kapatacak şekilde katlıyorum. Pişerken açılmaması için gözlemenin kenarlarını elimle bastırarak iyice kapatıyorum.
Hazır olan gözlememi temiz bir sofra bezi üzerine alıp üzerinin kurumaması için üzerine de örterek diğer bezelerimi hazırlamaya devam ediyorum. İsterseniz bir yandan açıp bir yandan da pişirebilirsiniz. Hepsini hazırladıktan sonra pişirmek bana daha kolay geliyor. Bu gözlemelerin hamurunda maya, kabartma tozu kullanmadığımız halde çok yumuşacık ve lezzetli oluyor. Patlıcanlı hazırlamak istemezseniz ıspanaklı, pırasalı, peynirli her haliyle çok güzel oluyor. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla bana destek olabilirsiniz. Yapmış olduğunuz beğeni ve yorumlar sayesinde tariflerimin daha fazla kitleye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İlginiz ve desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Bu gözlemeleri hazırlayıp yanında çay veya ayranla servis edebilirsiniz. Çay saatleri için besleyici, doyurucu ve lezzetli bir seçenek. Yufkamı yeterli büyüklükte açtıktan sonra yarısına gelecek şekilde iç harcını yayıyorum. Üzerine kaşar rendesi serpip yufkanın diğer yarısını üzerine kapatıyorum. Bastırarak kenarlarını güzelce kapatıyorum. Bütün bezelerimi bu şekilde hazırladıktan sonra pişirme aşamasına geçiyorum. Öncelikle pişireceğim tavamı güzelce ısıtıyorum. Gözlemeleri pişirirken ısının çok düşük veya yüksek olmamasına özen gösteriyorum. Isı çok düşük olursa gözlemeler pişerken sertleşecektir. Gözlemeleri pişirirken alt üst edip ocağın ısısını yükseltip düşürerek pişiriyorum. Bu şekilde gözlemeler içleri hava dolarak kabarıp çok güzel bir şekilde pişiyor. Gözlemeleri pişirirken isterseniz sıvı yağ sürerek de pişirebilirsiniz. Ben piştikten sonra tereyağı ile yağlamayı tercih ettiğim için bu aşamada yağ kullanmıyorum. Gözlemeleri pişirirken pişme aşamasında tereyağı kullanmamanızı tavsiye ederim. Aksi takdirde pişme aşamasında tereyağı yanacağı için hem kötü bir görüntüye sebep olacak hem de sağlık açısından zararlı olacaktır.
Bütün gözlemelerimi pişirdikten sonra hiç bekletmeden sıcak sıcak servis için hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi hepsi de çok güzel bir şekilde piştiler. Bu yumuşacık lezzetli gözlemeleri tereyağı ile yağladıktan sonra servis ediyorum. İsterseniz hiç yağ kullanmadan da tüketebilirsiniz. Gözlemelerimin iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Yumuşacık, incecik hamuru ve lezzetli iç harcıyla nefis bir gözleme oldu. Bu nefis gözlememin görüntüleriyle sizleri baş başa bırakırken bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımla ilk defa bu tarifte karşılaşıyorsanız abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini açarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Tarifimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yepyeni ve farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.